Evet, tekrardan merhabalar, hoş geldiniz. Detaylı bilgilendirmek için buradayım efendim. Şöyle hızlı görsellerle geçeceğim kendi yapmış olduğum işlemlerden. Cilt lekelerimiz, hepimizin muzdarip olduğu sivilceler, akneler. Çok hızlı geçtiysem geriye alabilirim. Evet. Bu bir sivilce, akne tedavi sonucum. Tek seanslık işlemler. Sivilce, akne, leke protokolünde ikinci seans sonucum. Leke tedavisinde ilk sonucum, tek seans. Bu da özellikle göz çevresinde görmüş olduğunuz gibi ilk seansımın işlemin.